Merhaba, bugün hep birlikte belki de hiç bu açıdan bakmadığımız bir ahlak pusulasını keşfe çıkıyoruz. Yani korku ve ceza tehdidinden tamamen arınmış, sadece ve sadece vicdan üzerine kurulmuş bir felsefeyi.
Evet, bu soru oldukça kışkırtıcı değil mi? Şöyle bir düşünelim. Bizi iyi insan yapan şey nedir? Dışarıdan gelen kurallar, yasalar, ceza korkusu mu? Yoksa içimizdeki o sessiz ama asla susmayan ses mi? İşte bu soru önümüzdeki birkaç dakikanın tam merkezinde olacak.
Bakın, burada karşımıza iki farklı tablo çıkıyor. Bir yanda bir çoban tarafından güdülen, çitlerle çevrili, bir değnek korkusuyla hareket eden sürü. Diğer yandaysa pusulası kendi vicdanı olan, sınırlarını onuruyla çizen ve motivasyonunu öz saygısından alan özgür insan. Gelin bu iki dünya arasındaki derin farkı daha yakından inceleyelim.
İlk durağımız Anadolu'nun derinliklerinden gelen hakikatçi Alevi felsefesinin bize sunduğu çok güçlü bir metafor. Polisi olmayan bir şehir. Düşünsenize, öyle bir şehir ki kimse kimseyi izlemiyor, kameralar kapalı. Peki ne olur o zaman? İşte bu felsefe düş denetime ihtiyaç duymayan bir ahlakın mümkün olduğunu söylüyor.
Bu felsefenin kalbinde yatan fikir tam olarak şu. İnsan, güdülmeye muhtaç bir koyun değil, kendi aklıyla ve vicdanıyla hareket etme potansiyeline sahip kamil bir varlıktır. Durum böyle olunca dışarıdan bir çobana, yani sizi sopayla yola getirecek bir gücü olan ihtiyaç da kendiliğinden ortadan kalkıyor.
Ama işte bu özgürlük aynı zamanda omuzlarınıza ağır bir yük bindirir. Artık bahaneleriniz kalmaz, suçu atabileceğiniz bir şeytan yok, kader yok, sistem yok. Yaptığınız her şeyin, aldığınız her kararın tek sorumlusu sizsiniz. Sadece siz ve vicdanınız baş başasınız.
Gelin şimdi bu iki ahlak sisteminden ilkini, yani günah kavramı üzerine kurulu olanı mercek altına alalım. Buna dikey bir sözleşme de diyebiliriz aslında.
Günah dediğimiz şey en temelinde sizinle ilahi bir otorite arasında geçen dikey bir meseledir. Yani kurallar yukarıdan gelir ve siz bu kuralları ihlal ettiğinizde hesap vereceğiniz yer de yine yukarısıdır. Konu komşunun, arkadaşının değil, tamamen sizinle Tanrı'nın arasındadır.
Bu dikey ilişkide çözüm rolü da yine aynı şekilde işler. Tövbe edersiniz, dua edersiniz, yani yine ilahi otoriteye yönelirsiniz. Ve bu sistemde karşınızdaki büyük patron merhametli olduğu için af kapısı her zaman açıktır. Bir şekilde affedilirsiniz.
Şimdi madalyonun öbür yüzünü çevirelim ve yatay bağ üzerine kurulu olan ahlak anlayışına bakalım. Burada işler tamamen değişiyor çünkü yanlış yaptığınızda mesele artık insanlar arasında bir hal alıyor.
İşte burası felsefenin kilit noktası. Bir insana zarar verdiğinizde, birinin kalbini kırdığınızda, yani can hakkı yediğinizde, ilahi otorite bir adım geri atar ve aradan çekilir. Mesele artık sizinle Tanrı arasında değildir. Mesele tamamen sizinle zarar verdiğiniz o insan arasındadır. Ve inanın bana bu yol çok daha zorlu, çok daha dikenlidir. Çünkü çözüm Allah'ım beni affet demek kadar kolay değil. O kırdığınız kalbin sahibinin gözlerinin içine bakmak, egonuzu ayakları altına alıp ondan helallik istemek zorundasınız. Peki en zoru ne biliyor musunuz? Belki de sizi affetmeyecek. İşte bu cehennem ateşinden bile daha yakıcı olabilen bir sınavdır. İşte bu noktada işin psikolojik boyutuna iniyoruz ve günah kelimesinin karşısına çok daha ağır bir kavram çıkıyor, ayıp. Ama sakın yanlış anlamayın. Buradaki ayıp basit bir mahcubiyet ya da el alemin ne diyeceğinden korkmak değil. Bu insanın kendine ihanet etmesi, kendi karakterine sürdüğü asla çıkmayacak varoluşsal bir leke, kendi gözünde kirlenmek. Kimse görmediğinde bile içten içe hissedilen o onursuzluk acısı. Şu tabloya bir bakın. İki ahlaki çerçeve arasındaki fark ne kadar da çarpıcı, değil mi? Bir tarafta suç Tanrı'ya karşı işleniyor, yargıç dışarıda bir otorite ve motivasyon cehennem korkusu. Çözüm ise yine Tanrı'ya yönelmek. Diğer taraftaysa suç başka bir insana ve en önemlisi kişinin kendine karşı işleniyor. Yargıç içimizdeki vicdan, motivasyon onursuzluk acısı ve çözüm insanla helalleşmekten geçiyor. Ve bütün bunlar bizi tek bir yere çıkarıyor. Asla kaçamayacağımız, erteleyemeyeceğimiz o tek duruşmaya, vicdan mahkemesine. Düşünün, yaptığınız bir şeyden dolayı mahkemeye çıktınız. Belki çok iyi bir avukat tuttunuz, belki deliller yetersizdi ve beraat ettiniz. Hukuken temize çıktınız, artık suçsuzsunuz. Peki ya o gece? Başınızı yastığa koyduğunuzda ne olacak? Çünkü içeride bir mahkeme daha var ve o mahkeme asla tatile girmez, asla kapanmaz. Çünkü o mahkemede tanık da sensin, sanık da sensin, yargıç da sensin. Orada kendine yalan söyleyemezsin. Ama diye başlayan cümleler kuramazsın. Bahaneler geçersizdir. Bu durumu belki de en iyi anlatanlardan biri Dostoyevski'dir. Suç ve Ceza romanındaki Raskolnikov'u hatırlayın. Onu polisten kaçıran şey zekasıydı evet ama onu pes ettirip itirafa zorlayan şey içindeki o durmak bilmeyen mahkeme. Yani kendi vicdanının ateşinden başka bir şey değildi. Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Bu felsefe kuralları hiçe saymak mı demek? Hayır, tam tersi. Bu aslında bir olgunluk, bir sorumluluk beyanı.
Unutmayalım, bu bir kuralsızlık çağrısı asla değil. Bu, insanı sürekli dışarıdan bir denetime muhtaç, birilerinin aman yanlış yapma diye uyardığı bir çocuk olmaktan çıkarıp, kendi ahlakının ve kararlarının sorumluluğunu omuzlarına alan bir yetişkin mertebesine yükseltmektir. Ve bu yüzden çok daha zor, çok daha talepkar bir yoldur. Aradaki farkı belki de en iyi şöyle özetleyebiliriz. Bir çocuğa ateşten uzak durmasını söylerken, yapma, cız, yanarsın dersiniz. Yani dış bir tehdit kullanırsınız. Ama bir yetişkin ateşe dokunmaz, çünkü bunun onurlu bir davranış olmadığını, kendine yakışmayacağını bilir. İşte bu, korkuya dayalı itaatten onura dayalı sorumluluğa geçiştir.
Bu felsefeye göre asıl korkulması gereken şey cehennemin ateşi değil, insan olma onurunu yitirmektir. Çünkü ateş yakar, evet, ama bir gün söner. Fakat vicdanın üzerine düşen leke, o asla çıkmaz.
Ve şimdi bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Hangi ateş daha sıcak yanar? Binlerce yıldır anlatılan efsanevi bir cehennem mi? Yoksa her gece başınızı yastığa koyduğunuzda içinizde yanan o ateş, yani kendi vicdanınız mı? Sanırım bu sorunun cevabı her birimizin kendi içinde saklı.